Abi karşımızda Zeiss olması çok kötü.
Solda. Ben mi? Ben, ben bir de geçiyorum.
Öldü. Aa.
Tamam siz burada takılın o zaman, ben top lane'e çıkam.
Kestim.
Adam beni çıktı, ben ona vurdum. Bitti. Bu kadardı.
O sırada Kaysa sana vurmaya geliyordu, ben de Kayısa'ya vurdum işte.
Oğlum- Ne kadar garip bir oyun lan bu.
Niye? Birbirimize vuruyorsun.
Yok hayır hayır.
Merhabalar. Merhaba.
Adam gördün mü kafasına sıçraya koyacaksın.
Hemen atıyorum o zaman. Burada bir tane adam var.
Aa, kim?
Akali.
Kral ya. Kendini adamdan saymayıp bir tane dedi. Allah rızası için bir bana açıklama yapsın, bu nereden çıktı?
Oğlum ona ejderi atsana.
Yanlış şeye atmış olabilirim. Onun farkındayım.
Aa içinden geçti. Bu arada Swain'in içinden geçti köye.
Hı hı.
Geçmedi bu arada.
Gördün mü oğlum?
Atmış olabilirim. Kafamı yıldırım düşerse ne olur?
Oyunda mı gerçekten?
Gerçekte ölürüm, onu biliyorum aga.
Yok ölmezsin. Şemsiye tutarsan ölmezsin. Bak ne biliyor musun? Yıldırım yağdı ya, bakır şemsiyeyle çıktı dışarı.
Yıldırım yağdı.
Yıldırım, yıldırım yağdı.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Hepsi buraya bakıyor.
Dinle. Bir düşman kaldı.
Emir. Köpe e, köpeği gezdiriyorum. Şimdi işte bir- bizim bir şey var. Neydi? Arkadaş var. Köp köpeğin arkadaş daha doğrusu. Bir kadın diyor ki çok büyümüş falan dedi, tamam mı?
Ne?
Şurada ileride bir e, çok bir de havlıyorlar ya iki köpekte.
Ee,
Hiçbir şey anlaşılmıyor. E, şey falan diyor. E, çok büyümüş falan dedi. Bana diyor zannettim ben onu, tamam mı? O ileride köpeği gösteriyormuş. Ben de e, Alice miydi neydi? Benim ismimi söylüyormuş. İlyas İlyas diye düzeltiyor bir de kadın. <laughs> Oğlum,
Merhaba paşam.
Kerem full bala vuruyorsun ha.
Ben neredeyim?
Bizdesin kanka, bizdesin. Devam et. Spike sende bir tek. <laughs> Oğlum sen neredesin?
Ya B'de. Killjoy B'de. Killjoy B'den tarafı çalışıyordu hala orada.
Birden durdum bak içimden geldin, nasıl da afalladım. Çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın.